Sıradaki sorumuz yine tekke edebiyatı ile alakalı. Hemen bakıyoruz sorumuza. Sorumuz bizden ne istiyor? Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen şairle ilgili değildir? A seçeneğinde hece ölçüsüyle yazdığı koşma ve destanlarla tanınan şair Sergüzeştname demiş zaten direkt burada. Adlı eserinde başından gelen serüvenleri şiir, yergi ve destan biçiminde anlatmıştır. Kimmiş bu? Bayburtlu Zihni. Evet, doğru. B seçeneğinde sosyolojiden fen bilimlerine, astronomiden geometriye kadar çeşitli alanlarda geniş bilgi birikimi bulunan çok yönlü bir şairdir. Evet. Ne demiş? Erzurumlu İbrahim Hakkı demiş. Evet. Doğru. C seçeneğinde tasavvuf etkisiyle yazdığı didaktik şiirleriyle tanınan şair aruz ve hece ölçüsüyle yazmıştır. Vesiletün Necat sanatçının eserleri arasındadır demiş ama Yunus Emre demiş. Biz biliyoruz ki bunun yazarı kim? Süleyman Çelebi. Dolayısıyla Yunus Emre değil ama diğer seçeneklere hemen bir bakalım. İslam dininin genel hükümlerine yer verdiği Makalat eserinde Alevi Bektaşi inancındaki dört kapı ve kırk makamı anlatmıştır Hacı Bektaşi Veli. Evet, doğru. E seçeneğinde asıl adı Abdullah olan şair Hacı Bayram'ın tekkesinde imam olmuş ve şeyhinin kızıyla evlenmiştir. Divanı ve Müzekkün Nüfus adlı eserleri vardır. Eşrefoğlu Rumi demiş. Evet, doğru. Dolayısıyla biz diyeceğiz ki hayır, Vesiletün Necat'ı Süleyman Çelebi yazdı ve biz doğru seçeneğimiz C seçeneği diyeceğiz. Böylelikle de bir sorunun daha sonuna gelmiş olduk. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bizi beğenip takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.